Yine ne söylüyoruz? Yeni nesil, eski nesil fark etmez.
Yektuğ takip eden bu soruları affetmez.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Yektug Mat Yasin Kara. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Aynı zamanda şu anda ekran karşısında bizi seyreden arkadaşlarım, sizler de dersime hoş geldiniz. Arkadaşlar her sene her sınavda sorunun çıktığı bir konu olan sayı basamaklarını bu derste sizlerle işleyeceğiz. Çok önemli bir konu. Soru yatağı, net yatağı çok önemli bir konu. Şimdi arkadaşlar özellikle şunu derse başlamadan bir kez daha söylüyorum. Dersimizin kitabını satın almak isteyenler açıklamadaki linkten alabilirler. Ders notunu P D F olarak çıkartmak isteyenler de açıklamadaki linkten çıkarabilirler. Evet, şimdi ben konu anlatımına büyük bir hızla geçiyorum arkadaşlar. Konumuz çok önemli. Şimdi burada basamak denilen bir olay var arkadaşlar. Basamak nedir? Bir sayıda her bir rakamın bulunduğu haneye ne deniyor? Basamak deniyor. Mesela örnek veriyorum yüz yirmi üç sayısı. Bunun bulunduğu bir basamak var. Ne, hangi basamakta bulunuyor? Birler. Bu hangi basamakta bulunuyor? Onlar. Bu yüzler arkadaşlar. Ve şuna dikkat edeceğiz. A, B, C, D, E, F altı basamaklı bir doğal sayıdır diyor ya arkadaşlar. altı basamaklı bir doğal sayıysa sana söylenen şey şudur. Bakın birincisi A, B, C, D, E, F. Ne olacak bunlar? Rakam. Bir şart daha var. Ne o? A eşit değildir sıfır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi A sıfırda eşit olmayacak. İşte şu kelimenin, şu kelimenin tercümesi bu. Tamam mı? Şu kelimenin tercümesi bu. Şimdi geçelim basamak değerine. Basamak değerine bir doğal sayıda rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Mesela şu A, B, C, D dört basamaklı bir doğal sayı olduğu zaman arkadaşlar, e, D birler basamağında olduğu için bir çarpı D, C onlar basamağında olduğu için on çarpı C, B yüzler basamağında olduğu için yüz çarpı B, A binler basamağında olduğu için bin çarpı A olacak. Bu ne? Basamak değeri. Bir de sayıların sayı değeri vardır arkadaşlar. Sayı değeriyle basamak değeri çok karışsa da bir yerden sonra hiç karıştırmazsınız. Sayı değeri bir doğal sayıda rakamların gösterdiği değere o rakamın sayı değeri denir. Mesela A kaçı gösteriyor? A'yı gösteriyor. O zaman nedir bu? Sayı değeri A'dır. Sayı değeri B'dir. Sayı değeri C'dir. Sayı değeri D'dir. Yani kimdir? Kendisidir arkadaşlar. Bir sayı değeri kendisi olacak. Mesela D'nin sayı değeri ne olacak? D olmuş olacak. Ee, burada önemli olan sayı değerinde kendisi, basamak değerinde bulunduğu basamağa bakacaksınız. Şimdi geçelim çözümlemeye arkadaşlar. Bunların hepsini soru üzerinde göstereceğiz. A, B, C üç basamaklı doğal sayısının çözümlenmiş hali aşağıdaki gibidir demiş. A kaçlar basamağında? Yüzler. yüz A. B onlar. on B. C birler bir C. Yanında yazılmaz arkadaşlar. C çarpı bir. X ve Y sayılarının çözümlenmiş hali aşağıda verilmiştir. Tamam. Buna göre X artı Y toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi X sayısını yazalım.
Bu binler basamağı değil mi? Binler basamağında kaç yazacak? yedi. Bakın dört tane basamaktan bahsediyoruz. En büyük basamak binler. Binler basamağında yedi. Yüzler basamağında kaç yazacak? altı. Onlar basamağında kaç yazacak? beş. Birler basamağında kaç yazacak? dört. Şimdi gelelim Y sayısına. En büyük basamak kaç? Binler basamağı. üç, üç basamaklı bir sayı demek ki o zaman. Yok. dört basamaklı bir sayı değil mi? Çünkü en büyük basamak kaç? Binler basamağı. Birler, onlar, yüzler, binler. Peki binler basamağında kaç yazacak? altı. Yüzler basamağında kaç yazacak? sıfır. Niye? Yüzler basamağı var mı burada? Yok. O yüzden burada sıfır. Onlar basamağında kaç yazacak? beş. Birler basamağında kaç yazacak? üç yazmış olacak. Ne oldu? altı bin elli üç. X artı Y toplamı kaçtır diyor arkadaşlar bize. altı bin elli üç ile e, yedi bin altı yüz elli dördü ne yapacağız? Toplayacağız. dört üç tane ne yaptı? yedi. beş beş tane onun sıfır elde var bir. Buradan ne yaptı? yedi. altı yedi daha ne yaptı? on üç. on üç bin yedi yüz yedi. Doğru mu? Demek ki bir basamakta sıfır varsa oranın basamak değeri kaç? sıfır. Sayı değeri kaç? sıfır. Basamak değeriyle sayı değerinin eşit olduğu bir yerdir arkadaşlar. Çok dikkat edin buna. Var mı burada bana demek istediğiniz bir şey?
Sizi seviyorum.
Var mı? Ben de şöyle bir şey daha söyleyeyim hadi. Yine vicdanım, kara vicdanım rahat etmedi. Hani soyadım kara olduğu için arkadaşlar bu arada kötü bir insan olduğumdan değil. yedi binler basamağında yedi çarpı bin, beş birler basamağında beş çarpı bir. Bu böyle çözümleniyor. Sıfırların olduğu yerleri ne yapıyoruz? Direkt göstermiyoruz. Bunun cevabı kaç? Çok önemli bir soru. Değil.
İki kare.
Bunun cevabı kaç biliyor musun?
Açalım hocam. Şeyi paranteze x eksi
Hiçbir yere bakmayın bak. Hiçbir yere bakmayın. Bunun cevabı ne? Şimdi basamak kavramı yapıyorsun değil mi? Sana burada x ve y iki basamaklı sayı dedi mi?
Gerek yok.
X, y iki basamak dedi mi? Dedi mi? Demedi. Demediyse sen bunu ne diye algılayacaksın? X çarpı y diye ayrılacaksın. İşte konunun önemi bu arkadaşlar. Sana Mesut, sana iki basamaklı diyene kadar x, y'yi x çarpı y diye algılamak zorundasın. Ya da rakam olduğuna, hani sayı olduğuna dair bir işaret lazım. Burada hiç öyle bir işaret var mı? Sen şu an basamak kavramını gördüğün için hemen basamağı düşünüyorsun. Ama yok, adam bilgi vermemiş. X çarpı y ile peki y çarpı x birbirine eşit midir? Eşittir değil mi? O yüzden burası ne oldu? sıfır. sıfır bölü dokuz ne yaptı? sıfır. Kaç oldu işlemin sonucu? sıfır. Basit bir sorudur. Ama konunun en önemli yerini işaret eder. Sana iki basamaklı dediği anda sorunun çözümü değişir. Ve arkadaşlar bu farkı göstermek için ben hemen alttaki soruda ne dedim? Bak X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılar dedim. Farkında mısınız? He, şimdi ne yapacaksınız? Açacağız. X, Y'yi açıyorum. X onlar basamağında on x artı Y birler basamağında bir y eksi. Parantez açtım. Y onlar basamağında on y artı X birler basamağında x. Eksiyi dağıtın.
on x artı y eksi on y eksi x bölü dokuz. on x'ten x çıkarsa ne kalır? dokuz x. Y'den on y çıkarsa ne kalır? Eksi dokuz y ama değil mi? Bölü dokuz. dokuz parantezini alın yukarıya. dokuzu aldım x. dokuzu aldım eksi y bölü dokuz. Ne geldi buradan da? X eksi y. İşleminin sonucu kaçmış arkadaşlar? X eksi y'ymiş. İşte konuya girdik yani şu anda. Demek ki sana iki basamaklı sayı dediği zaman ne yapacaksın? Hemen çözümleyeceksin. Ama demezse onu çarpım gibi düşüneceksin. Not alın arkadaşlar. Hangi işlemi? Sen kendini nasıl mutlu oluyorsan öyle Hazal. Öbür sorunun cevabı sıfır. Basamak kavramını dinleyen öğrenciler şöyle bir şey zannediyorlar. Diyor ki bu konu diyor çok geniş. Çok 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 geniş. Yok. En dar konulardan bir konu bu konu ha. Şu an neredeyse konu anlatım bitti bunun. Bundan sonrası ne gerektiriyor? Değer vereceksin. Zekanı kullanacaksın. Bu kadar. Farklı bir şey yapmayacağım. Belki birkaç yerde bir taktik gösterirsem göstereceğim. O taktiği de göstermesem de olur. Şu an konu bitti yani. Geliyorum aşağıya.
İyi hocam anlatmayın hocam. Ben bilmiyorum.
He?
İyi diyorum o zaman anlatmayın.
Tamam anlatmayın, bırakın.
Madem bu kadar istemiyorsun.
Şimdi bakın bak. Şimdi bak senin yapacağın ilk hareket ne Nisa? A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar demiş mi? Demiş. Bu iki basamaklı doğal sayı dediği anda hemen bu A B'ye nasıl davranacaksın? on A artı bir B eksi parantez. Niye Mesut parantez koydum? Çünkü iki tane ifade yazacağım zaman parantez. B A iki basamaklı doğal sayı mı? Evet. Ona da ne yaptım? on B artı A yaptım. Eşittir kaç? yirmi yedi. on A'dan bir A giderse dokuz A. bir B'den on B giderse eksi dokuz B. O da eşittir yirmi yedi. dokuz parantezini alıyorum. A eksi B eşittir ne oldu? yirmi yedi. Demek ki A eksi B kaç olmalı? üç olmalı. Şimdi ne yapacağız? Değer vereceğiz. Bak arkadaşlar yalvarıyorum. Bundan sonrası matematikle ilgili değil, senle ilgili. Değer vereceksin. Nasıl değer vereceksin? A ne? Rakam. B ne? Rakam. A ne? Sıfır değil. Tamam mı? Farkları üç olan değerleri ver. Mesela A üç, B sıfır olabilir mi? Olur değil mi? He, olur. Olur, olur, olur. B A iki basamaklı doğal sayı demiyor mu? B A iki basamaklı bir doğal sayıysa B sıfır olabilir mi? Hayır. O yüzden buradan başlamayacaksın. dört bir. dört bir. beş iki. altı üç. yedi dört. sekiz beş. dokuz altı. Bitti. Bana ne diyor? Kaç farklı A B sayısı vardır? Kaç farklı vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane? Hayır. on iki tane. Yer değiştir bir de.
Hayır ama eksi. Hocam
on bir on bir mi o zaman?
Tamam tamam ben kaybettim. Tamam tamam. Kafam karıştı, özür diliyorum. Bir. Çok havaya girdim. <laughs> üç, dört, beş, altı tamam. A ile B'nin yer değiştirdim. Eksi üç olur değil mi? Allah belamı vermesin. altı tane aynen. Çok özür diliyorum. Geri vites arkadaşlar. Rezil oldum. Dislike ve küfür açık şu anda.
Gerek olmadı.
Yer değiştiremem. Niye? dörtten bir gidiyor üç ama birden dört giderse eksi üç. Nasıl böyle bir dalgınlığa geldim ya?
Ağlayıp.
Tamam.
Hocam doğal.
Doğallık değil mi? Evet. Görüyorsunuz doğal kalıyoruz.
Doğal olunca
Şimdi bir şey diyeceğim. Konu bu kadar. Fark ettiniz mi? Ama ni- niye korkuyor öğrenci bundan? Çünkü öğrenci
sizi gibi hatalar yapabilir diye korkuyorum.
aynen benim gibi hata yapabilirim diye korkuyor. Gerçekten de o yüzden biliyor musun? Kesin diyor bir şey kaçırdım yine diyor. Aynen böyle diyor. Kesin diyor bir şey kaçırdım. Şimdi arkadaşlar bir tabii her zaman da böyle tek tek çözümlemeyeceğiz. Bak burayı mesela yapacağız. on A birler basamağında bir A daha ne yaptı? on bir A artı bir B onlar basamağında ne yaptı? on bir B. Çakallaşacağız biraz, biraz aslanlaşacağız. on A bir A daha ne yaptı? on bir A artı on B bir B daha ne yaptı? on bir B yaptı. Bunu da buna bölersen bir olur.
Maşallah.
Geçiyorum. Arkadaşlar Allah en sevmediğim soruya geldik. Ya Rabbim. Bunu buraya niye aldım ben? Rakamlarının toplamı sekiz olan, rakamları farklı, çok önemli. Rakamlarının toplamı sekiz olan, rakamları farklı iki basamaklı doğal sayılara yedik sayı denir. Buna göre kaç tane yedik sayı vardır? Şimdi rakamlı iki basamaklı sayı mı? Bakınız. İlk yapmanız gereken hareket iki basamaklı sayıyı iki basamaklı sayı olarak düşünmeyeceksin. Ne diyeceksin? O iki basamaklı sayı A B olsun. Bunu demeden başlarsan bu sorulara ne yaparsın biliyor musun Elif? Kapıya anahtarı sokmadan kolu çevirmeye benzer. Sittin sen açılmaz o kapı sana. O yüzden <laughs> o yüzden ilk başta A B olsun diyeceksiniz. Rakamları toplamı sekiz. Sonra küçük bir denklem kuracaksın. Küçük, kendi başına bir denklem kuracaksın. Sonra bu denkleme göre değerler vermeye başlayacaksın. Ve değer vermeye en uç noktalardan başlayacaksın. En küçükten bire yedi, ikiye sekize sıfır deme, diyebilir miydik?
A'yı dedim.
Diye,
B'de sıfır.
diyebilirdik. sekize sıfır diyebilirdik. Bravo. Ama ben nereden başladım? Birden başladım. Benim kafamı çeldin. Allah <laughs> bire yedi. Ben sekize sıfıra gelecektim zaten ya. Dur bir. <laughs> ikiye altı. Özgüvenimi kaybettim.
Hocam ben rakip kanaldan geldim.
üçe beş. dörde dört değil mi?
Hocam.
beşe üç. Elleme beni. altıya iki. yediye bir. sekize sıfır. Şimdi arkadaşlar rakamları farklı dediği için Sude'min dediği gibi dörde dört olmaz. Ama sekize sıfır olur. sekize sıfır olur. birden sekize kadar değil. birden sekize kadar da bu olmadığı için kaç tane var? yedi tane. Harbi yedi tane. Peki rakamların yerlerini değiştirmesini niye baz almadık? Zaten değiştirilmiş hali bunun içinde var. Neden? Bak on yedi, bak yetmiş bir, yirmi altı, altmış iki, elli üç, otuz beş.
Daha demin, daha demin soruda yanlış yaptınız ya burada.
sekseni yapamaz. Dikkatini çekerim. Yalnız arkadaşlar bu şekilde sayın, ha bir de seksen var. yedi tane oldu. Şimdi şu altıncı soruyu eğer tek seferde yapan varsa şu an bitsin, hani gerçekten yaptıysa gitsin bakkala, markete kendine bir dondurma ısmarlasın yani.
Kış ayında dondular. Onlar da mı rakip öğrenciler hocam?
Arkadaşlar
Bak dedim.
ee, önce yediyi çözelim, sonra altıyı çözelim. İlk defa bak şu konsepte ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Önce yedi sonra altı yapalım.
Kıymetini bilin hocam.
yedi, altıdan biraz tırsıyorum. Direkt moralinizi bozmasın. Şunu yapalım. A ve B, B iki basamak doğal sayılar demiş mi? on A'dan bir A çıkar. dokuz A. bir B'den on B çıkar. Eksi dokuz B. bir B'den on B çıkarsa eksi dokuz B. E, büyüktür kaç? elli. dokuz parantezini alın. Bu soru da sanki ondan aşağı yani. A eksi B büyüktür kaç? elli. Bu A eksi B farkı kaç olursa büyük olabilir? Hani dokuzla bir şey çarpılacak.
beş olursa kırk beş olur.
beş olsa dokuz kere beş kırk beş olmaz. A eksi B altı olabilir. dokuz kere altı elli dört. A eksi B yedi olabilir. A eksi B sekiz olabilir. Allah. A eksi B dokuz olabilir. A eksi B on olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Onu söyleyelim bari. Herkes mutlu olsun. Çünkü on olması için bunun en küçük on olması gerekiyor. Bunun da sıfır olması gerekiyor. Ne bu on olabiliyor ne bu sıfır olabiliyor. Peki A eksi B dokuz olabilir mi? O da olamaz. Neden olamaz? Çünkü A en büyük dokuz olabiliyor. B de sıfır oluyor. Ama B A iki basamaklı bir doğal sayı olduğu için B sıfır oluyor biliyor muydu? Olamıyordu. Bak çok hassas bir şey. Bu da olamaz. O zaman bu da gitsin. Ee, en azından şurada tıngırdayak.
Şimdi arkadaşlar burası çok ciddi. Farkları altı olan sayıları bulacağız bakın. A eksi B kaç? altı mı? En uçtan başlayın. altıya sıfır veremeyeceğine göre en uç kim? yedi bir, sekiz iki, dokuz üç. Bitti. Kaç tane var? üç. A eksi B yedi.
Bir tane de öbüründe var.
Algoritmayı gördün zaten. Ondan konuşuyorsun.
Size öğretim.
Hay tamam kral. sekize bir, <laughs> dokuza
Bak canım gibi bak böyle bir
iki. Öbürü de kaç olacak o zaman? bir. Kim o da? A eksi B eşittir sekiz ise dokuza bir. Hani belki çok gelseydi tek tek bulacak mıydım diyebilirsin. Hayır bak Mesut ne yapıyor? üç, iki, bir. Kaç tane oldu? altı tane var. Doğru bulmuşsun değil mi? altı. Güzel bir soru ama ha. Bak bu çok sorulmadı, çıkabilir sınavdan. Zaten şu büyüktür işaretini gördün mü sanki Pitbull artı Rottweiler kovalıyormuş gibi kaçıyorsunuz.
Hocam köpek görmüşleri falan izliyorsanız bırakın. Doberman.
Şimdi altıyı çözüp öyle bitirelim mi?
Hayır.
Nazım Hoca'ya ben bir mektup yazarım.
Ben söylemem.
Şunu da çözüp
Niye böyle?
ilk kısmı bitirelim arkadaşlar. Evet. Ya da sorudan mı korktunuz? Gerçeği söyleyin. Şimdi arkadaşlar bu soruda birazcık permütasyon da bilmeniz gerekiyor. Bu soruyu buraya, buraya koyan elimi. Başlıyorum. üç basamaklı bir doğal sayının <laughs> en büyük rakamı ile en küçük rakamının farkı sekiz ise bu sayı ne denir? Sekizgen sayı denir. Bu soru nerede çıktı biliyor musunuz? T Y T'de çıktı. Benzerinin tıpkısı. Rakamları farkı sekiz olacak değil mi? Bak bana Allah rızası için bir yardım edin. dokuz olsa biri bir olsa olur mu? Ama sıfır olmayacak. Çünkü sıfır olduğu anda dokuz olur. En büyük rakamı bu olacak. Yani dokuz yüz on bir, dokuz yüz yirmi bir böyle giden sayılardır. Doğru mu Mesut? dokuz yüz bu şekilde gider. Öbür seriyi bulalım. sekize sıfır. Değil mi? sekize sıfır. Burada da arkadaşlar dokuz olmayacak. Yani mesela sekiz yüz seksen olabilir. sekiz yüz yetmiş olabilir. Ama orada da dokuz olmayacak. Çünkü dokuz olsa dokuza sıfır oluyor. Bu soruyu yanlış çözenlerin çoğu burada yanlış çözdü. Şimdi e, kaç tane sayı olduğunu nasıl bulacağız? Mesela şunu bir kere söyleyeyim arkadaşlar. Mesela A, B, C. A, B, C. Üçü farklıysa kaç farklı sayı yazılabilir? üç faktöriyelden kaç oluyor? altı sayı. Eğer hani üçü farklıysa.
A, B, B ikisi aynı, biri farklıysa kaç sayı yazılabilir? Onu da öğrenin. üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden dolayı ne oldu arkadaşlar? üç oldu. Bak konuyu bilmeyen arkadaşlar için yeterli bilgileri verdim. üçünün aynı olma durumu var mı zaten burada? Yok. He, demek ki iki rakamı aynı olursa üç durum. Üçü farklı olursa kaç durum? altı durum. Şimdi arkadaşlar dokuz yüzdeki farklıları söyleyin bana. Gerekirse tek tek de yazın. Çok bak burada abartmayın olayı mesela. Yoksa bu tek tek yazmazsan bazı zamanda hani sınavda da tek tek yazmaktan korkmayın. Çünkü oradaki basit bir hata zaten soruyu tekrar çözüyorsun. dokuz yüz on bir, dokuz yüz yirmi bir, dokuz yüz otuz bir, dokuz yüz kırk bir, dokuz yüz elli bir, dokuz yüz altmış bir. Ben görebilirim ama göremeyen arkadaşlar olabilir. O yüzden böyle ifade edeceğim. dokuz yüz seksen bir, dokuz yüz doksan bir. Rakamlar aynı olan kim var? Bu var. bir. Bu var. iki. Başka var mı arkadaşlar? Rakamlar aynı olan? Yok.
dokuz yüz yirmi bir.
dokuz yüz doksan bir ile dokuz yüz on birin rakamları aynı.
Evet, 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 evet.
Aynen. Orayı ben örnek olarak vermiştim ya. Bu örnek. Tamam mı? Rakamları aynı olan iki sayım var. Onların mesela dokuz yüz doksan birin rakamlarını yerleştirerek kaç sayı üretebilirdim? Söylemiştim size. üç. Bundan kaç sayı üretebilirim? üç. iki çarpı üç. Bunlardan kaç sayı üretebilirim? Şu sarıya boyadıklarımdan. Dikkat edin. altı değil mi? Kaç tane var? Sayın hızlıca. yedi tane. O zaman yedi çarpı altı. iki kere üç altı. yedi kere altı kırk iki. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Sakın bozmayın. kırk sekiz. Şimdi geldik en sevimsiz yere. Şu sıfır. Bak şu sıfır var ya. Allah belasını vermesin. Şu sıfır. Ay şimdi benim moralimi. Moralimi bozdun sıfır. sekiz yüz seksen, sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz altmış, sekiz yüz elli, sekiz yüz kırk, değil mi? sekiz yüz otuz, sekiz yüz yirmi, sekiz yüz on, bir de kim var? sekiz yüz. Şimdi arkadaşlar burada sıkıntılı sayılar kim? Buradaki sıkıntılı sayılar şu. Bir tanesi sekiz yüz. Bu sıkıntılı. Öbürü şu sekiz yüz seksen sıkıntılı. Ee, başka sıkıntılı var mı? Başka sıkıntılı var mı? Yok. sekiz yüz ile kaç tane sayı yazabilirsin? Bir tane. Bak bir. sekiz yüz seksen ile kaç tane yazabilirsin? Kafanı kullanarak yap. Beynini kullan. sekiz yüz seksen yaz sekiz yüz sekiz. İki tane. Bravo Mesut. Bunlarla kaç tane yazabilirsin? Yani şunu mesela sekiz yüz yetmiş ile ya da sekiz yüz elli ile. sekiz yüz elli. sekiz yüz beş. Değil mi? sekiz yüz elli, sekiz yüz beş. Başka? beş yüz sekiz. beş yüz seksen. Başka var mı? Sıfır başa gelemediği için kaç durum oldu? bir, iki, üç, dört. Kaç tane bu sayıdan var? Bir sayalım. Bu, bu, bu şartlara uyan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var değil mi? Her biriyle kaç tane üretiyordum?
dört tane. yedi kere dört ne yapar? yirmi sekiz yapar. Arkadaşlar bunu da toplayın. yirmi sekiz, otuz, otuz bir. kırk sekizde de otuz biri toplamayı başarırsanız eğer yetmiş dokuz olacak. Bak burada çok güzel bir en kıl yeri şu an gördünüz ha. En kıl, yani sizin sınavda en ayar edebilecek yer burasıdır. Eğer sıfır yoksa şurayı unutmayın. Rakamları farklıysa, sıfır yoksa altı durum. Sıfır yoksa üç durum. Sıfır varsa da tek tek yap kardeşim. Permütasyon konusunu evet YouTube'da anlattım. Arıp dinleyebilirsiniz ama burada çocuk değiliz ki ya. sekiz yüz seksen ile kaç tane yazabilirsin? iki tane. sekiz yüz yetmiş ile dört tane. Oradan bitti. Arkadaşlar ilk dersimizi burada bitirelim. Bayağı vakit doldu. Şimdi sekizinci soruda kalmış olalım. Bu da bu konu çok uzun bir konu. Çok da sorumuz var. Ee, biraz mola verin, siz de dinlenin. Bu soruyu bence dersten sonra birkaç kere daha çözün. İyice zihninize otursun. Ee, hadi öbür derste görüşürüz. Bir şey diyor musunuz? Hadi mola verelim. Görüşürüz.
Hocam biraz yukarı.